Yaz aylarının gelmesiyle sıcaklıklar artmaya başladı. Eminim ki çoğunuz bunaltıcı sıcaklıklarda termometrenin kaç dereceyi gösterdiğine bakıyorsunuzdur. Peki hem dünyada hem de Türkiye'de şu ana kadar ölçülen en yüksek sıcaklık kaç derecedir dersiniz? Bir dakikada anlatalım. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasından dolayı yaz aylarının başlangıcı olarak yirmi bir Haziran kabul ediliyor. Bu tarihte güneş ışınları dik gelirken aynı zamanda en uzun gündüz yaşanıyor. Kısacası bu tarihten itibaren sıcaklıklar artarken buna paralel olarak termometrelerin dereceleri de artıyor. Türkiye'de şu ana kadar en yüksek sıcaklık yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Şırnak'ta ölçüldü. Termometreler tam tamına kırk dokuz dereceyi gösteriyordu. Dünyada ise en yüksek sıcaklık Amerika'da ölçüldü. bin dokuz yüz on üç yılında Kaliforniya'daki Ölüm Vadisi'nde ölçülen sıcaklıkta termometreler tam elli altı nokta yedi dereceyi gösteriyordu.